Merhaba arkadaşlar, ben E B S Karamel. Bugün sizlere minişler kampta diye video çekeceğiz. Hemen başlayalım. Ah ikizim çok heyecanlıyım.
Hemen başlamayın daha ben tuvalete gireceğim ya.
Bizim... Ya bir sus Pipo.
Ya çişim var çişim.
Ya Pipo. Sen git tamam mı? Ha, tamam. Bu senin ilk kamp günü ve ben çok heyecanlıyım. Ah ben de canım ikizim. Umarım birazdan gelirler. Ah ben geldim, biraz geç mi geldim arkadaşım? Ah geç gelmedin. Daha doğrusu erken geldin. Aa tamam, içim rahatladı. Ben burada duracağım. Zaten hazırlıklar bitti değil mi? Evet bitti. Herkes gelebilir.
Ya beni niye buraya getirdin ya? Ben bir istemiyorum. Sırf senin için hatırı çekiyorum, tamam mı Pers?
Tamam.
Ne tamam. Evet, pislerden bir kamp yapacağız. Sen hiç Amerikan filmi izlemiyor musun Karamel?
Evet.
Ee,
Hoş geldiniz. Hoş bulduk.
burnun kanıyor. Ee, burnun kanamıyor mu?
Burnum kanamıyor.
Ya niye yankı yapıyorsun ya?
<laughs> Öpmüyorum.
Niye yapıyorsun? Ee, Pers bence öp, öpmek hiç erken de değil. Ee, şey Pipa nerede?
Tuvaletten yeni çıktım da biraz geciktim.
Tuvaletten bahsetme.
Ya ne tuvaletten bahsedebilirim?
Ya.
Herkes işiyor.
Bir...
<laughs> Herkes işiyor.
<laughs> Ya video çekiyoruz. Bir şey
Kameralar nerede ki? Aa merhaba merhaba.
burada. Ya orada değil tabii.
Merhaba neyse merhaba kamera.
Arkanda salak salak arkanda. Hoş geldin oda. Ee, ne yapacağız?
Bence kamp yapmalıyız. Tabii sen köy hayatına alışkın olduğun için sevgili Karamel.
Kamp yapacağımızı biliyorum ama kamp yapmaktan yapmadan önce önce bir şeyler yapalım.
Seni öldürmek gibi mesela. <laughs> Hadi gelin. Hadi gelin size para vereceğim. <laughs>
<laughs>
Yarın maaşınızı bağlıyorum hemen sana. Ben niye ayakta duramıyorum? Siz hiç e, çanta falan getirmediniz mi?
Çanta getirmelerine ne gerek var ki?
E, makyaj malzemelerim canım. Seni bu tiple kim alır ki? <laughs> Makyaj canım. Tabii sen hayatında yaptığın tek makyaj hiçbir makyaj olduğu için. <laughs> Sen de krem ve drone öyle bilmiyorsun.
Ee, sen niye çıkıp çocuksun öyle? Evlenelim mi? Merhaba, merhaba. <laughs> Şaka yaptım. Ben Amerikan olduğum için Türkçe sohbette biraz şey yapıyorum da yani o yüzden. Ee, nerede yatacağız? Oteliniz yok mu?
Otel yok tabii ki de, yerde yatacağız.
Yerde mi? Tüm bitler arasında biz mi yatacağız?
Evet.
Öf, ben gidiyorum. Veya gitmiyorum. Yani valizim falan kaldı. Hem Pars var burada. Bizim Pars'la babalarımız holdingde ortak olduğu için yani bize ve zengin olduğumuz için. Anlıyorsun değil mi? Ya sen fakir bir... Neyse. Neyse konuşmayacağım.
Ben fakir.
Öyle, seninle burada seni Esra Erol'den tanışıyoruz dostum.
Evet.
Bye bye. Ee, biz şimdi ne yapacağız? Evet, değil.
Şişe çevirmece oynayabiliriz. <laughs> Şişe çevirmece oynayabiliriz.
Tamam, şişe o zaman. Bu pislik çöplükte bir sürü şişe bulacağına eminim. Herkes kayboldu. Hadi gelin biz parti verelim.
Şey yok.
Belli oluyor. Bu kadar çöplükte nasıl şişe bulamadıysan. Bir daha senin yaptığı hiçbir partiye katılmayacağım.
O zaman bir
Zaten bu parti olmak için bin şahit gerektirir. E biz niye buraya geçtik?
Çünkü şişe çevirmece oynayacağız.
Ama şişe yok.
Biz kendimiz sorarak da yapabiliriz.
Buldum, seni döndürelim. Ama sen bir topsun, o yüzden dönemeyebilirsin. Öğleyin para vereceğim. Oo!
E, hadi o zaman kimden başlasın?
Bence senden başlasın.
Tamam. İkizim zor, doğruluk mu cesaretlik mi? Cesaretlik. Hmm, ne yaptırsam ne yaptırsam. Ee,
Hadi seni minik beyin. Senin düşünmeni bekleyeceğiz.
<laughs> köpek gibi abla. Hav hav hav. Tamam mı?
<laughs> I cry every time. <laughs>
Sakin ol. Peki Zoe, doğruluk mu cesaretlik mi?
Evet, evet.
Bu kampta birisini öldürmek istersen kimi öldürürsün?
Hiç düşünmeden cevap veririm ki o karamel olur. Onu ölmeyen beynini cerrahlara veririm.
Sen benim ikizimi mi öldüreceksin?
Evet. Hmm, ben söyleyeyim mi? Dörtlük bir de sertlik bir karamel.
Doğruluk.
Ee, ikizin bir uğur böceğiyken sen nasıl bir kedi olabiliyorsun? Beyin error verdi şu an.
Babam bir kedi.
Evet.
Pardon arkadaşlar, annem bir şey sordu.
Ee, sorumun cevabını alamadın.
Nedenini söyleyeyim. Çünkü babamız farklı bir şey, annemiz de farklı bir şey olduğundan böyle bir şey oldu. Tamam. Şimdi ben mi soruyorum?
Evet.
İsmi Maria. Maria. Doğruluk mu cesaretlik mi? Hmm.
Ya sen niye benim popomun üstüne düşüyorsun ya? Ya sevmiyor zorun ne zengin çocuk ha? Ha sus.
Ben nasıl vurursun?
Sen de benim popoma vurdun pardon da yani.
Allah'ım yarabbim tövbe.
E niye masaya vuruyorsun? Ha masanın suçu ne ha? Benim suçum ne?
Doğruluk mu cesaretlik mi? Tabii ki de doğruluk. Bu kamptan kimi seviyorsun? Oo!
Kendi kendine öyle hemen sendin.
Niye söyleyeyim ki? Hep
Belki bu kamptan birini sevmiyor.
seviyorum ama söylemek istemiyorum.
Niyeymiş? Yani dört saatlikte cevap bilemezsen sana işkence yapacağım.
Ha, ha tamam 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 tamam. Maymuş seviyorum.
Ya masayı sallama. O kim kız? Ha, maymun dedi. Ben Maria anladım. Ne oluyor dedim. Kız kendini sevmiyor. Hadi hepimiz oğlayalım bence.
Oo, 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 oo.
Abi. Hmm, pekala maymuş. Doğruluk mu cesaretlik mi? Bana sordu kız, bana sordu kız, bana sordu. Her neyse. Doğru diyorum. O ben de sana aynı soruyu soru, soruyorum ve bu kamptan kimi seviyorsun?
Seni.
E, bence bir true love siz evlenin.
O, o, o. Tamam. Çocuk senin ismin neydi? İsmin neydi? Zengin çocuk. İsmin neydi senin? Zengin çocuk.
<clears throat> Pars.
Pars. Doğruluk mu cesaretlik mi?
Para diyorum.
Para diye bir seçenek yok.
Hmm. Doğru.
Hmm. Kimse bir şey diyemem. Zaten soyu seviyorsun.
Hayır. Onlardan çıktı.
Doğru, doğruluk
Ama artık sonra hakkın kalmadı dostum.
kaldı.
Adamım hayır.
Kamptan kimi seviyorsun?
Adamım hayır.
Kamptan kimi seviyorsun dedim sana.
Aa, kamptan kimseyi sevmiyorum. Çünkü benim sevgilim Amerika'da bir manken. <laughs>
Tamamdır.
Bence de tamam. Sen fakir Türk kızıyla çıkarken ben Amerika'da bir manken çıkıyorum. Hem de Victoria's Secret'te hava atmak gibi olsun. <laughs> Aa, kime sorabilirim? Hmm. Aa, Bayan Cırtlak Ses'e sorabilirim. Bayan Cırtlak Ses.
Evet.
Doğruluk mu cesaretlik mi?
Hmm. Ticaretlik.
Ee, titaretlik diye seçeneğimiz yok maalesef.
Cesaretlik. Cesaretlik.
Hmm.
Tabii tabii.
Aa, bunu Amerika usulü yapmayı denersiniz ha? Ee, sev, bu kamptan bir yere çıkmak isteseydin kime çık, çık, çıkar, e, çıkardın ve o kişi yani kime çık, çıkar, çıkarsan o kişiyi öp şu an.
Aa, olamaz. Aa, olamaz. Bir şey söyleyeceğim. Şu an sesim cırtlak olacak mı? İnşallah olmaz, yoksa ağlarım. Seni pislik herif.
Olmayacak.
Beni mi seviyormuş lan bu? Neyse. Aa, böcek. Böcek.
Böcek kim?
Böcek.
Ben miyim?
Ya, ya böcek.
Hı, aa, doğru.
Ha, ha.
Evet, evet.
İsmini bilmiyorum. Ben sen ananı yedim biliyor musun?
İsmim Çiçek, Çilek.
Nasıl sen böceksin? Nasıl ismin çilek oluyor be?
Ya Çilek ismi. Benim ismimle dalga geçemem.
Neyse, doğru mu cesaretlik mi?
Hmm, cesaretli. Hı.
Hmm.
Düşünüyorum.
Düşünüyorum. Bana biraz kopya verebilir misiniz? Heh, buldum. Bu kampta
En sevmediği kişi, kişiyi öp.
En sevmediğim kişi. Acaba kim? Ölmeyeceğim.
E, İğrenç dudakları vücudundan çek.
sen bilirsin, sana işkence yaparım.
Ya ama, tamam mı?
Aa, olamaz, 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 lanetlendim. Çıkartın makyaj malzememi. Eh, Pars lütfen ara, lütfen ara makyajımı. Tamam, hemen arıyorum. Ay, hadi yüz on iki arayın.
Ne oluyor be?
Sadece gitti. Neyse hadi sor bakalım böcek.
Hmm. Bir dakika. Şimdi Maria maymunu seviyordu. Maymun da Maria'yı seviyordu. Maria doğruluk mu cesaretlik mi? Cesaretlik. Ben cesaretli bir kızım. O zaman maymuşu öp. Ne? Ne? Evet. Öyle. Tamam tamam. Cesaretini topla Maria. Evet. Ah. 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 Pekala. Pipo.
He.
Doğru mu cesaretlik mi?
Hmm. Ya hayır demeyeceğim ya. Ya.
İkizim nasıl böyle yapamaz?
Yapamaz mıyım lan? Sana ne?
Merak etme.
Neyse.
Gücüm var.
Ben sana inat olarak cesaretlik diyeceğim.
Cesaretlik dedin. Hmm. Peki. Bu kamptaki sevdiğin kişiye ee, evlen. <laughs> Ya da benimle evlenir misin diye. Benimle evlenir misin diye.
Hmm.
Benimle evlenir misin Pipo? Evet evet.
Ha, evet,
Evlenir miyim? Hayır evlenmem. Ben sana bir dakika.
Durun durun buldum.
Ya ben burada kimseyi sevmiyorum ki. O zaman en aa, Pars'a diyeceğim ama onu sevmiyorum işte. Bu kızlar hiçbir çok çok tipsizsiniz ya. Neyse ben Pars'a diyorum. Pars'la evlenir misin?
Hayır.
Az önce ben sana ne sordum?
Benimle evlenir misin?
Evet Pars, evlenirim.
Ah, olamaz.
Bu arada size söyleyeyim, benim ismim Limon. Okey mi?
Sana ismi soran mı oldu? Çıkışa gel.
Hiç kimse bana sormadı, o yüzden ismimi söyleyeyim dedim.
He, yazık ya. Sorsam mı ki? Yok sormayacağım. Ha Limon, yalan bu cesaretlik bir.
Sen kız mısın erkek?
Ha tamam ha. Sor sor.
Kızım.
Hayır sor.
Cesaretlik.
Kız mısın erkek? <laughs>
Ya kızım.
Nasıl kızsın? Ne kirpiğin yok?
Kirpik çizdireceğim kendime makyajla.
Tamam görüşürüz.
Rimel sürmeye
Ne sorayım ben buna şimdi?
Rimel süreceğim.
Hmm.
Rimel sürüp geldim ama rimelimi güzel yapamadılar. Çünkü çok açık değil.
Çok biliyorsun sen.
Hadi hadi sor.
Hmm. Burada en sevmediği kısım kulağını çek. Ya antenini. <laughs>
En sevmediğim kız. Erkeklerden olabilir mi? Erkeklerden olabilir mi? Sana sor.
Hayır. Benim kulağım yok.
<laughs> Dırırım.
Senin, senin şuranın yüzünü cimciklerim.
Seni döverim ha. Çıkışına gel.
Tamam. Şimdi Lola. Bunu yapmak zorundayım. Ha, seni seviyorum ama yani biraz.
Biraz mı?
Git.
Lola. Ona bağır, ona kız.
Her neyse bence bu kadar yeter, artık yatalım. Aynen. Zoe daha gelmedi mi? Zoe yatamayacak o zaman.
Aa, bilemiyorum. Galiba Zoe <clears throat> şey gelemez herhalde yani.
Her neyse.
Neyse hadi artık uyuyalım o zaman.
Şunu çekin.
Çünkü bu mükemmel göz makyajımı bozabilir. Nerede yatacağız?
Evet, şunları şöyle yapalım.
Hmm, Örtüyü sonradan dağıtacaksınız herhalde.
Örtüyü mü bunlar örtü ki?
Nasıl örtü? Peki biz neyin üstüne yatacağız acaba?
Yere.
Ah.
Hayır. Ay, hayır. Ama öyle yapınca herkesi sadece şey düşüyor. Özellikle birisine bir şey kalmıyor.
Hmm, çok rahat oldu.
Bir tanesini verebilir misin?
Hmm, düşünmeliyim. Hayır.
Niye?
Beni burada yatırdığın için bence şanslısın çünkü ben normalde saray yatağında yatıyorum. Ve dört kişilik.
Ha, pekala.
Bence o yüzden sus yani.
Çok soğuk. Çok soğuk.
Ah, ah, gel yardımcım. Ah, ah, niye ben böyle bant getirdim ki? Koli bandı bu. Ah, sence hangisi tam bir zengin tipi var? Aha bu adam çok zengin. Baksana sakal falan bırakmış. Neyse ben şu yazık şu fakiri kaçıracağım ya.
Hayır.
Ne oluyor lan? Ne bağırıyor?
<laughs> Onu kaçırmayacağım.
Bunu kaçırak ya vallahi. Baksana ağzı burnu dağılmış çocuğun. Neyse hadi gel kaçırak. Dur.
Aynen.
Bu çok ciddi bir kıza benziyor bence de.
Ya uyanırlar.
Ya uyanırlarsa
Bayıltırız mı?
bilmiyorum. Şunu bir kere daha üstünden geçelim.
Tövbe tövbe.
Şöyle. Şöyle. Heh tamamdır. Hadi gel kaçırak be.
Aynen. Gel.
Çok yavaş.
Nereye?
Ama tekerlek taktıracağım valla sanayide. Oo. Evet biz bunu kaçırıyoruz şimdi.
Evet kaçırıyoruz.
Öyle yani.
Uy Aa bu uyumamış. Uyu yavrum. Tamam. Kaçırırlar.
Ne, niye?
Evet arkadaşlar, e, videomuz bitmiştir. İkinci bir ikinci parta görüşmek üzere.